Başkan böyle konuşma. Başkan böyle konuşma. Nasıl hoparlör alırsın?
Ama komiserim ya söylenebilirdi, müdürüm söylenebilirdi yani.
Türkiye'ye tahammülünüz yok mu? Tamam. Burada düzeni bozacak şey yapmadık. Lütfen arkadaşlar kimse müdahale etmesin. Arkadaşlar tamam.
Bayramdır Allah aşkına ya.
Bitiriyoruz artık.
Bayram bayram.
Bitiriyoruz. Bitiriyoruz.
Bayram bugün ya.
Bitiriyoruz.
Ülkeyi Suriye devletine çevirdiniz ama Kürtçe'ye tahammülünüz yok.
Alay yasaklanıyor. Bitti.
Provoke etmeyin.
Bitti. Sen provoke eden sensin.
Nevruz alana gidin.
Öyle yapma. Her yer benim alanım.
Eğleneceksiniz Nevruz alana.
Her yer.
Meydan değil.
Bu il benim.
Meydan değil.
Benim ilim burası. Senin ilin değil. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Bir memursun ya.
Tamam. Tamam.
Bu il bizim, sizin değil. Unutmayın.
Tamam.
Yarın işiniz bitecek, gideceksiniz. Bu il bizim. Böyle gidin oraya buraya demeyin bize. Şunlara bak ya.
Başkan.